Bugün yine işten kalan vakitte bir şeyler yapmaya çalıştım. Daha önce dolabın kulplarını yapmıştım. Şimdi rafların bir tanesini yaptım. Hemen şu üstte ikinci raf gelecek. Aralarda da bölmeler olacak. Bir de bu kapağın menteşelerini taktım. Yatağın yanında hafif yüksekte böyle kapaklı bir depolama alanı. Bunda kulpa ihtiyaç yok. Zaten çok hafif dışarıda olduğu için direkt parmakla açabiliyoruz böyle. Bu rafın üstüne bir raf daha gelecek. Evet arkadaşlar, nihayet dolabı tamamladım. Bu sağ tarafı da kapattım. Şu an yatak bölgesi %90 tamam gibi. Belki şu arka tarafı da kapatmayı düşünebilirim. Şuraya bir kablo çektim. Üstte beyaz kablo gördüğünüz o buraya geliyor. Yani oraya bir aydınlatma ünitesi düşünebilirim. Henüz karar vermedim. Yani şu kablonun ucu şu an boşta. Buradaki ucu da boşta. Buradan oraya çekebilirim. Yani şuranın altında kalıyor şu anda kablo. Aynı şekilde tavandan şuraya da bir kablo gidiyor. Bu dolabın içine. Buraya da geliyor kablo. Yine o da burada diğer ucu. Dolabın son hali bu şekilde. Böyle altta bir depolama alanım var. Üstte iki rafım var. Yine burada da altta bir depolama alanı. Üstte iki raf. Kapaklar böyle asansörlü kapanıyor. Bu tarafta da bir kitaplık. Bir de yatağın üstünden çekeyim. Dolap. Üstte bir küçük bir depolama alanı. Bir kitaplık ve bu tarafta da yine böyle bir depolama alanı kapaklı. Burayı da muhtemelen laptop, telefon vesaire koyup çalışmak için kullanacağım. Burada küçük bir atraksiyon yaptım. Şu iki parça esasında artık parçalardı. Şu panellerin yanından artan parçalardı, kesiminden artan parçalardı. O parçaların uçlarını daire zımparayla yuvarlatıp böyle bir atraksiyon yaptım. Şuralarda boydan boya birer tane parça var. Bu araç hareket ederken kitapların yürüyüp buradan düşmesini engellemek için küçük bir engel. Bu taraftan görüntü de bu şekilde.
Şu an 1-2 günlük geziler için ihtiyaç duyacağım donanıma sahibim artık. Bundan sonrası lüksü artırmak üzerine olacak. Dediğim gibi şu arka tarafa bir aydınlatma olabilir. Şurayı belki biraz kapatabilirim. Sadece şu pencere açık kalacak şekilde. Bir santimlik malzemeye menteşe %100 uygun olmadığı için böyle bir açıklık kaldı kenarda. Buna uygun bir menteşe çözümünüz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Şu an durum bu. Yatağın altı bu şekilde. Bir sonraki yapacağım iş, eğer malum şu an şehirler arası seyahat sıkıntılı. Kocaeli içinde bir yer bulursam zemine halı flex kaplamak istiyorum. Kısa bir iki gezi yapmış olsam devamında ne yapacağıma daha sonra karar vermek istiyorum. Bu tarafta henüz kullanabileceğim bir alan var. Buraya dolap mı yaparım, ne yaparım bilmiyorum. Bu alt tarafta kullanabileceğim alanlar var. Belki şuraya bir ayakkabılık olabilir. Belki şuraya bir buzdolabı olabilir. Bilmiyorum. Bunlara zamanla karar vereceğim. Şu an için durum bu. Gelişmeler oldukça yine video paylaşıyor olacağım.